Masaj yapıyor abi.
Ha. Bakayım nasıl yapıyor?
Baksana.
Allah Allah.
Omuzlarım ağrıyor, bana masaj yapıyor babasına.
Dersin ki hayvan dersin değil mi?
Ya sen ne diyorsun abi ya?
Allah Allah. Masaj yapıyor ha?
İnsanlardan 100.000 kat iyi ya.
Öyle mi?
Evet abi.
Kaç senedir böyle masaj yapıyor?
Yani 2-3 senedir, ben de zaten 3 senedir ben de. 2 sene.
Allah bildiğin masaj yapıyor. <laughs>
Evet aynen. <laughs>
Hey Allah'ım ya.
Gece yatarken de öyle yapıyor. <laughs>
Allah Allah.
Görüyorsun değil mi başkan?
İlginç bir şey ya. Satar mısın?
Yok satar mıyım ya?
Aa.
Başkan ya. <laughs> Deli misin bu? Ya başkan bu satılır mı ya?
Niye? <laughs> Bedava masaj yapıyor diyorsun.
<laughs>
<laughs> Atacağım bunu birazdan Twitter'a da görsünler. Hayvanlara zulüm edenler görsün bak hayvana.
At abi. Evet.
Sahibine nasıl masaj yapıyor bak. Allah'ım kurban olayım sana.
Can Bey bunun ismi de başkan.
Öyle mi? Ha, ismi de Can Bey.
Ya, evet.
Göbek adı yok mu?
Yok. <laughs> Çünkü cana çok yakın olduğu için Can Bey koydum ismini bunu.
O zaman göbek adını da Ali koyalım, Can Ali olsun.
<laughs>
Yap bakayım. <laughs> Allah'ım. Patileri de büyük.
Cana çok yakın. Oo tabii. Nasıl güzel yapıyor biliyor musun?
<laughs> Ay maşallah.
<laughs>
Can? O Can Ali.
Kamerayı hiç sevmiyor fazla.
Ha.